Yani
Merhabaya ne diyorsunuz? Merhaba konusu.
merhabayı millet, maalesef bizim İslami camia, merhabayı da günaydın gibi falan tepkiyle karşılıyor.
Evet.
Halbuki merhaba sünnette var.
Bravo. Çok şükür ya.
Çünkü bu ya
Çok şükür bu lafı duyduk.
Merhabayı kurtardık.
Vallahi billahi ya.
ama tabi ama Buhari'de, Müslim'de Peygamberimiz miraca gittiğindeki hadislerde bile Buhari, Müslim, evet, yani bütün melekler karşılarken gök kapılarında merhaben bin nebiyyi salih, e, salih peygamber hoş geldin diyor.
Ama doğru söylüyor. E merhaba diyor onu orada Cebrail Aleyhisselam.
Merhaba geniş yere geldin demek. Ehlen ve sehlenin de bir karşılığıdır. Fakat ehlen ve sehlen, merhaba da Arapça, ehlen ve sehlen de Arapça.
Hayır, bir de Arapçadır ayrıca. Merhaba Arapçadır.
Fakat ehlen ve
Türkçe değildir.
Selam da Arapça.
sehlenin
Selam da Arapça, merhaba da Arapça.
Selam.
merhaba ama merhaba Türkçeleşmiştir.
Günaydın da Türkçe.
Günaydın Türkçe bir tek.
Tamam, niye Türkçe oldu, olunca?
İşte ama onu eleştirebiliyor ama mesela merhaba konusunda Ali Erbaş'la aynı düşünüyor anladığım kadarıyla.
Yok, merhaba sünnette var. Ancak eğer selamdan evvel söylersen,
Ya Ali Erbaş Hoca bana ben günaydın da derim dedi. Vallahi dedi.
Vallahi Ali Erbaş başka konularda eleştiriyor ama bu konularda gayet medeni yaklaş, modern yaklaşımları var.
Ay önce ama onun
Tebrik ederim.
ama o zaman cahiliyet devri.
onun şeyi cahiliye de diyen o.
Ama işte cahiliyet,
Biliyorum, günaydınla ilgili diyorsunuz.
Evet.
ama şunu demiş ol.
Ama merhabayı doğru tarif etmiş adam.